Teşekkür.
Ne olacak?
Nasıl bıçak değmedi ona?
Ninja var.
Gençler girin artık plante la dayı. Alo.
Abi
Körüz kör kör kör.
Kanka koşsana.
Mükemmel bir sprey.
Hayvan gibi kör olduk.
La bir susun lan!
Shut the fuck up nigga.
Hemen alıyor.
Alamazsan gaysin. Vallahi gaysin, billahi gaysin, billahi gaysin.
Ya.
Aman koyayım. Ölürsen de gaysin.
Bomba almayı bıraktım.
İki kişi B'ye geçti.
Purple, where are you from?
Bu ne?
Yukarıda shortta.
Hayır, hayır, hayır. Ya benim de
Kanka pompalasam vurursun o tarafa. Aynen öyle öyle aynen öyle.
Adam var, adam var, adam var, abi adam var.
Nasıl ama Furkan? Ay.
Vurdum bir iki.
Ay. Long hiç göstermeden çözebilirsin aslında.
Alır alır.
Evet, benim pingim anasını sikeyim.
Koruyorum seni.
Bakma.
Birazdan ölecekler bak.
Oğlum HS yedim.
B var, B var. Fenasal B var.
Var var.
Yanarak.
Çok iyi be.
Helal.
Ay.
Ne oldu demin? Ne yaşandı?
Clutch Master'ı izlemeyin lütfen.
Ben izliyorum.
Abo.
Ya bak.
Oğlum sen bu Mehmet'i tanımadın mı?
Gizem saveliyor. Oho.
B. B kuruyor.
B kurma.
Bomboş lan.
Kur kur.
Allah'ım sana geliyorum.
<laughs> Çık bırak çık.
Merhaba.
Memo.
Yasin.
Bu ne lan?
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Oğlum. Niye demiş? Bekle dur dur şöyle buldum.
Bir tane daha loot var. Bekleyin gençler.
Oradan kenardan gitsene.
Oha, kafası buraya düşmüş.
<laughs>
Ya sen Yasin'i tek mi sandın oğlum?
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Mehmet'in itki. <laughs>
Oyun bu kadar.
Lootları ama dikkatli toplamak lazım.
Yani lootları da şu şekilde söyleyeyim kanka. Adam öldü, tamam bırak. Vurdum kaçtım lan. Bak.
Bak. İkidir şu elmas var ya.
Geliyor.
Yapma yapma ya. Ya yapma şunu ya. <laughs> Konki.
Ya.
<laughs> Gördün mü?
O neydi lan?
Stamina'nın normalden bir tık daha hızlı olmasını sağlayan bir şey. Tamam, yeter yeter.
Aha! Ödüm koptu, ödüm koptu.
<laughs>
Onu bırak, onu bırak.
İtem olması lazım.
Mala bak.
Bak bak.
Ya.
<laughs> Bu mala bak ya.
<laughs>
<laughs>
Gelin buraya.
Ya bak o kupayı kafama yine vurursam var ya Mehmet abi.
Gökhan'ı getirdim.
Lan gitme gitme gitme.
Lan!
Ölecekti. En azından kurtarmaya çalıştım, öyle düşün. Hak etmedi mi? Hak etmedi mi?
Ne o?
Nereye gitti lan?
Arkadaşlar ben nereye gittim? <laughs>
Hayalet de var kanka, dikkatli ol. Gel içeri gir. Ne alaka, ne alaka, ağzına sıçayım. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Bu kalsın, bu üçüncüye kalsın. Üçüncüye kalsın. 24 kaldı.
Bir şey var. Araba. Bırakamıyorum. Yukarı şeyde kaldı.
Travesti.
Bırak bırak bırak.
Ben böyle oyunun ağzına sıçayım ya.
Böyle bir şey yapsak işe yarar mı? Bir deneyeceğim.
Aa, aşağı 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 at. Zıpla zıpla Mehmet, zıplıyormuş gibi yap. Gel. Zıpla böyle sağa doğru hafif. Aşağı atlama ama. Heh. Onu yap.
Lan
Ya başlarım ya, bu ne ya?
Ördek.
Zıp yok lan. Ne oluyor lan?
Goblin geldi.
Kaldırabiliyor musun? Dur önden gideyim.
Baba kapı. Lan niye çıkıyorsun amına koyayım?
Ananı. Ya.
Sesim iyi mi?
İyi.
Hıt. Hıt hıt.
Kapattım kapattım.
Bir kez daha yere düşse var ya kaf.
Elim çarptı, elim çarptı.
Oğlum ne yaptın, ne yaptın?
Dur dur. Sikeceğim ha.
Dur abi, dur abi. Oğlum 5 dolar düştü la yere. 50 dolar düştü.
53 dolar.
Arkanıza bakmayın.
Ananı sikeyim. Abi burada.
Allahu Ekber. Ağzına sıçayım ya.
<laughs> Oğlum. Ananı sikeyim. Lan. Oğlum.
Ben bu varili kullanacağım ha.
Kaç kaç kaç.
Oğlum. Kanka varil var elimde.
Abi hoş geldiniz ya. Ben çok korktum abi ya. <laughs>
<laughs> Ne yaptı o?
Yapma be. Aşağı atladı biri. Abi neden aşağı atladınız? Çıldıracağım, çıldır.
Kırıldı.
Geberdi. Öldü.
Arabamız yok artık.
Oğlum araba ya. Gençler şunu girip koyak da şuraya bir dakika.
Vuruyor vuruyor vuruyor.
Kaçın kaçın. Gözü var, gözü var.
Bunu alamıyoruz mu ya? Lan bu ne?
İnşallah aşağı düşersin Mehmet abi.
Gelin gelin. Bari şuradan alalım. Gelin gelin.
La amına koyayım. Ya yapma yapma yapma. Hayır.
Ananı sikeyim. La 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 beni aldı la.
Arabayı ittirme gücü.
Dur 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 Mert dur.
Hay amına.
Beni izleyin, gel gel beni izle. Gel gel.
Gelme bize doğru gelme git.
Çalamıyor muyum? Allah.
Öleceksin.
Sakın kaç.
Abi!
30 ananı
Ana.
İçine koy o şeyi ya. Parfüm aşık ediyor birine. Mervan'a aşık olmuşsun.
Aşık mı ediyor?
Mervan'a aşık olmuşsun. Öyle de.
Da kesin bir şey var ya. Lan kasanın içi boş olur mu amına?
<laughs> Bu kim lan?
Ya ben dört canım.
Mervan hangisi lan bunlardan? Onu izleyeceğim.
Ananı sikeyim.
Ha.
Aha.
<laughs>
La salla beni.
Aha geçti.
sikeyim ya.
Beni aldı. Uzaylı beni aldı.
Nereye aldı?
Beş canım kaldı.
Gel gel. Ay bu bölüm zormuş lan.
Oğlum ben buna...
Sikeyim ya. Buna koydum.
Abi ne yapıyorsun abi?
Dur dur koyma.
Lan.
O yüzden güldüm ona.
Ha sen almıyor musun?
Ah.
Eyvallah Allah.
İndirebiliriz ha. Oğlum şeye bakın portreye.
Bu ne lan?
<laughs>
Oğlum sizde ne var?
Bu nasıl bir ya?
Bende Mervan var.
Oğlum benim vesikalığım var lan.
Abi.
Bende de.
Ben güzel oldu.
Beyler aşağı düştü. Beyler yardım edin.
Aşağı
Abi, geçmiş olsun.
<laughs> Öl artık. Sen nasıl öldün la?
Aynen.
Ulu vursana biraz.
Yo WhatsApp'tan değil ya. Discord'dan açacağım direkt.
Bir şu moment yapalım ya. Aynen böyle. Evet abi.
Hadi.
Selamünaleyküm agalar.
Klip alsana, klip alsana, ben alamıyorum.
Aleykümselam. Dur tekrarını klip alayım.
Aleykümselam.
Oynuyorsunuz lan.
Ananı sikeyim.
Roketlik. Tamam.